Şimdi Demet Özdemir tatlışkomuz bizim. Ben çok severim Demet'i bu arada. Çok da eski tanırım, ailece tanırım onları. Hiç oyuncu değilken de ben ona demiştim oyunculuk yapmasın diye. Ve gerçekten de iyi bir oyuncu oldu. Bir süredir aşk dedikodularına adı bir karışıyor bir yok. İşte bir futbolcu sevgilisi vardı. Fakat şimdi demiş ki arkadaşlar sevgilim yok. Şimdi ne kadar bir insan sevgilim yok dese de basın ne isterse ona inanıyor. Önce röportajını izleyelim Demet'in.
Televizyon mu?
Film değil. Televizyon gibi. Okan bir şey yap.
Ne yapayım? Niye bizden kaçmaya çalışıyorsunuz?
Ya benim o kadar...
Uzatıyorsun.
<laughs>
Hayır, aşk hayatınızı soracağım için mi kaçıyorsunuz?
Vallahi bir şey söyleme. İyi denk geldiniz.
Ha, anladım.
O kadar şeyin üstüne. Arkadaşlar sevgilim yok. Bu konuyu da artık kapatalım.
Aa.
Kapatalım. <laughs> Bunu soru olarak bile kabul etmiyorum. Edis benim 2-3 yıla yakındır arkadaşım. Çok ortak arkadaşımız da var. Zaten Bengü ile Edis'i dinlemeye gittiğim konserden şu sıkıntı oluşmaya başladı. Bir şey, mesela bir yere gidiyorum. O gittiğim günü unutuyorum. Bir süre 15 gün geçiyor. Ve böyle haber çıkıyor mesela. İnanamıyorum. Böyle bir şey yok. Edis'le karşılıklı bile gelmedim o gece. Gelsem bile arkadaşım zaten. Bilmiyorum, garip garip haberler okuyorum. O yüzden de vallahi konuşmak da istemiyorum artık. Çünkü genelde hakkımda çıkan haberlerin %95'i yanlış haberdi. Ne bileyim, neye dayanarak yapıyorlar onu da bilmiyorum. Evden çıkmıyorum doğru düzgün. Yakaladığınız bir yer de yok. Biraz bence siz konuşun. Biraz hakkımı arayın ya.
Ya biz zaten hani saha ekipleri olduğumuz için görmediğimiz veya çekemediğimiz bir şeyi yazmıyoruz. O bizim şey.
Evet. Ama size de saçma geliyor değil mi?
Gazeteciler tamamen.
Söyleyeyim bunları.
Şu an kalbiniz boş mu yani?
Neyse.
Yani unutamadığınız biri ya da aklınızda.
Vallahi sevgilim yok. İyice sen ne zorluyorsun yani.
Abi şimdi nereye götürüyor muhabbeti? Gösteri var abi.
Hayır,
Magazin programı çekiyoruz.
<laughs>
yanlış anlaşıldı diyorsunuz ya, noktayı koyalım diye dedim ya.
Evet. Ya sevgilin var mı yok mu? Benim sevgilim yok arkadaşlar. Bu kadar.
İnşallah olur diye ne diyeyim.
<laughs> Ya inşallah hepimizin olsun.
Ne diyeceğim bilemedim.
Hepimiz mutlu olalım, aşık olalım. Daha ne?
Ha, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi seyirler.
Kusura bakma Okan. Böyle daldım balıklama.
Estağfurullah, ne demek ya? Benim için keyif.
3-4 kere daha geleceğim zaten.
Tamam.
Çalışsa ararsın.
Tamam, beraber fotoğraf alacaklar.
Hadi. Tabii.
Tabii ki.
Ne alacağını da söyledim. Film mi televizyon?
Evet Demet, istediğin kadar bunu söyle ama arkadaşlar seni bekar olduğun sürece birine yakıştıracaklar. Ben Demet'i çok beğeniyorum. Hakikaten çok sevimli. Okan Çabalar'da stand-up gösterisine gitmiş bu arada Okan Çabalar'ın. Onu da çok komik buluyorum ya. Güldür Güldür'de de var. Belki dikkatinizi çekmişti.
Acayip komik hem de.
Çok komik ya.
Öyle bir tiplemelere giriyor ki yani yok böyle bir şey.
Evet işte onları görünce hayran olmamak imkansız.
Yok böyle bir şey.
Hakikaten çok gülüyorum.
Çok iyi bir oyuncu. İyi bir tiyatrocu.
Ki ikisi birlikte dans filminde oynadılar ya. Demet de zaten eski bir dansçı. Bence Okan da hani çok baktım, araştırdım, dansçı bence öncesinde. Çünkü o kadar yetenekli dans ediyor ki Güldür Güldür'de de Böyle bazı sahnelerde dans ediyor. Kesinlikle ben onun da bir dansa yatkınlığı olduğunu, bir bağlantısı olduğunu düşünüyorum.
Vardır belki bir dans geçmişi. Ben o filme <laughs> gittim.
Ha, gittin mi?
Tabii yarısında çıktım.
Aa!
<laughs> Evet. Yani film başladı, bir 15-20 dakika sonra çıktım ben.
Sıkıcı mıydı?
Yarısı bile olmamış.
Şans verseydin ya ikinci yarıyı.
Gerçekten izlenecek gibi değildi yani.
Ben de öyle bir filme gittim. Şimdi burada adını söylemeyeyim, çıkmadım ama.
Ben fragmanı izledim. Demet Özdemir'in o fragmandaki halleri çok komikti.
Evet.
Bu çocuğun da vardı zaten. Okan da ismi sanırım.
Hı hı.
Onun da vardı. Biz Aykut'la birlikte gittik. <laughs> Aykut'la 40 yılda bir sinemaya gittim. İsyan etti bana. Beni bu filme mi getirdin diye.
Kalk kalk mı dedi?
Dedim kalk gidelim yani. Gerçekten Nergiz var arkadaşım. Ona da söylemiştim o gün. Yani çok kötüydü.
Aa, ben izleyemedim, bir türlü denk getiremedim.
Bir de Binnur Kaya vardı. Dedim yani çok büyük beklentim vardı o filmden.
Ki
Evet, hep
Demet
Binnur Kaya varsa
kadro çok.
Özdemir'i de çok severim.
evet.
Çok tatlı bir kız. Çok yıkıldım yani o filmde.
İyi, öyle olsun bakalım.